Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Uzun zamandır beklediğimiz Mardin bölümü geliyor arkadaşlar. Çiftimizin Mardin'e gittiğini ve Mardin'de güzel, eğlenceli vakit geçirdiğini, hatta Dilan'ın at bindiğini, Baran'ın onu gezdirdiğini falan görüyoruz. Hakikaten bu bölümleri sabırsızlıkla bekliyoruz ve muhtemelen bölüm sonunda da çiftimiz halvete girecekler. Öyle mi deniliyordu <laughs> bilmiyorum artık. Birlikte olacaklar, öyle söyleyelim. Bayağıdır dillendiriyordum artık birlikte olmaları gerektiğini ve artık Dilan'ın hamile kaldığı haberinin hepimizi mutlu etmesi gerektiğini söylüyordum. İnşallah o bölümler yakındır. Ve Dilan'ın bu güzelliği, bu mutluluğu, Baran da aynı şekilde. Bakın bir uzaklaştılar konaktan. Her ikisi de nasıl mutlu, nasıl güzel gülüyorlar. Keşke Baran o konakta durmasa, Dilan'a ayrı bir ev alsa ve onunla o evde yaşasa diye ümit ediyorum. Hatta belki bir balayına falan da gidebilirler. Bu arada Mardin'de gezerken bu girdikleri şey abbare deniliyor, geçit anlamında. Ben daha önce gitmiştim üniversitedeyken ve gezmiştik. Hakikaten çok güzel ve gezilmesi gereken önemli yerlerden birisi. Her neyse arkadaşlar, biz dizimize geri dönelim. Peki Sabiha'nın Dilan'ın annesi olduğu gerçeği artık gün yüzüne çıktı diyebiliriz. Fakat şu anda Dilan da bunu bilmiyor ve önümüzdeki bölümlerde Dilan'ın bunu öğrenmesiyle birlikte neler olabilir? Çünkü Sabiha'nın ona yaptıklarını hatırlıyorsunuz. Ona işkenceler yapmıştı. 3 ay boyunca işte hem psikolojik baskı hem şiddet vesaire, işte Baran'ı öldürme durumları, düğünü basma durumu. Gerçi düğünü basma Cevahir'in işiymiş. Bu arada Cevahir Şiyar'ı da öldürdü. Gelecek bölümlerde Şiyar'ın ölümüyle alakalı Cevahir'in Baran'ı zor durumda bırakabileceğini düşünüyorum. Acaba hamilelik haberini aldıktan sonra bir şey mi olacak? Çünkü Dilan'ın kaçırılacağı şeklinde yorumlar var. Bu arada Dilan'ın Sabiha'nın kızı olduğunu herkesten önce Cevahir öğrenebilir arkadaşlar. Ve hem Sabiha'dan intikam almak için hem de Baran'dan intikam almak için, yani bir taşla iki kuş vurmak için Dilan'ın başını belaya sokmak isteyebilir. Bakın burada Baran ve Dilan'ın yakınlaştığını görüyorsunuz. Hatta sahneyi böyle flu şekle getiriyorlar. Ve artık hani anlayın mı demek istiyor Kanal 7 bilmiyorum ama onlar da herhalde bu şekilde oluyor açıklaması. Yani resim olarak hani onların artık birlikte olduklarını ima etmeye çalışıyorlar diye düşünmekteyim. İnşallah çiftimizin güzel bir bebeği olur, hatta ikizleri olur, tıpkı Cevdet ve Cevriye gibi.
Bakalım neler olacak. Gül ve Fırat'la ilgili hiçbir şey yok ama Gül'le Fırat ilişkisiyle de ilgili şöyle bir şey düşünüyorum. Fırat'ın Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeği önümüzdeki bölümlerde gün yüzüne çıkarsa ve Fırat hani Hasan'ın oğlu olmadığı için rahatlayacak. Acaba Karabey mi? Bir yorumcumuz Fırat'ın kesinlikle Karabey olması gerektiğinden bahsetmişti. O da ne demek oluyor işte? Baran'ın kardeşi, Cihan'ın da abisi. Yani Kudret Bey ile Ayten Hanım'ın öldü zannedilen çocuğu mu acaba? Ya da işte Dilan'la bir akrabalığı olabilir mi? Hatta ben Dilan'ın da Baran'la kuzen olabilme ihtimalinden bahsetmiştik. Hatta hatırlar mısınız bilmiyorum. Fırat ve Dilan'ın kardeş olması, işte Dilan'ın Hasan'ın kızı olma ihtimalinden falan bahsetmiştim. O zaman tabii Fırat'ın Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeği gün yüzüne çıkmamıştı. Ve acaba Dilan'ın işte Fırat'ın kardeşi ve Baran'ın da kuzeni olma ihtimalinden hep bahsetmiştik. Tabii böyle bir şey yok muhtemelen. Hemen yorumlara yer vereceğim. Dizimen oğlum nedir bu hamilelik aşkı? Herkes bunu bekliyor. Olsun da olsun. Dizide hız yok. Yerinde sayıyor. Seni çok seviyorum. Sevgiler demiş. Çok teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum. Dilan ve Baran halvet oldu. Dilan hamile kalıyor ama Baran Cevahir'in planını öğrenecek. Vazgeçecek bence. Cevahir o zaman Dilan'ı kaçıracak. Gül Sabiha yaptı diyecek. Dilan'ı Sabiha'nın yaptığını Baran öğrenecek. Baran Sabiha'nın Dilan'ın annesi olduğunu o resimden öğrenecek. Cevahir ya karın ya benim dedim diyecek, tehdit edecek. Baran'a cezaevi görünüyor ama Sabiha Baran'ı kurtaracak. Cevahir diziden ayrılacak. 10 bölüm kaldı. Dilan vurulacak demiş yorumcumuz. Artık sıkıldım. 3 ay Dilan'ı aradık, yetmedi. Bir ay Gülşah'ı aradık, o da yetmedi. Şimdi de Esra Yılmaz'ı arıyoruz. İnşallah çabuk bulurlar da biraz da aşk sahneleri görürüz. Bu kadar aşk hikayesi olup bir aşk sözcükleri, bir öpücük göremedik. Baran Dilan'ın başından, Dilan'ın Baran'ın gömleğinden başka yer bulamadılar. Öpmeye neyse yine de izliyoruz. Umarım senaristler bir an önce toparlar. Cevriye'ye ne oldu? Bebek geldi mi? Aşk olsun bu hamile kadın topuklu ayakkabıyla. Sonunda gözlediğimiz geliyor. Mutlu sahneler. Sabiha Karamelek demiş bir yorumcumuz da. Sabiha'nın Dilan'a yaptıklarından sonra Dilan'ı bulması, onun kızı olduğunu bilmesi nasıl olacak acaba? 30 küsür bölüm kötü kadın oynayan kadın melek olacak. Baran Dilan'ın fotoğrafını buldu, sıra Sabiha'yı bulmada. Baran gibi sevmek muhteşem sınağım. Zaten böylesi sadece hayal ürünü. Yarına halvet var mı acaba? Mardinli güzel yarim Sabiha'yı Hasan'a iftira attı. Kocası da inanmış. Çok sıkıldık. Senaristler iyice uzattılar. Yeter artık, mutlu olsunlar. Bizim bu senarist yalnız kötü çekimleri çok seviyor. Belli ki hoşbeş biri değil. Uzattıkça diziyi sakız gibi demiş. Baran'ın öz yoldaşı daha güzeldi. Baran'a öz eşi daha çok yakışır demiş. Dizimen her bölümde birlikte olsun çocuk olsun diyorsun ama Gelmiyor gelmiyor <laughs> demiş bir yorumcum da. Selam Azerbaycan'dan izliyorum. Merakla bekliyorum yayınlarınızı. Baran Dilan Fırat Gül kavuşsun artık diyorum. Azade nece büyüktü, onun yeri bir başa cehennemlikti. Niye koymir sevenler kavuşsun demiş bir yorumcumuz da. Allah'ım Dilan'ın hamile olduğunu Baran'a diyeceği bölümü dört gözle bekliyoruz ama bunlar el tutma, alın öpme, yüz ellemekten <laughs> başka bir şey yok. Yasakmış, nasıl olacak anlamadım. Gerçekten sabrımız kalmadı. Bıktım artık, anne arayışı yeter. Görüştükleri o adam Dilan'ın amcası değil. Bence bu Cevahir'in gönderdiği bir adam olmalı. Belki de Cevahir bilerek onları uzaklaştıracak bir planı var. Gelen adam şaşırdıkları o fotoğrafla alakalı Cevahir'in şaşırtması olabilir. Mardin'e gitmeleri için. Azade kendi oğlu Hasan'ın Ayten'in katili olduğunu öğrenince felç geçirir. Gül Dilan'ın eline düşer demiş. Dilan'ın bu bölümde giydiği kıyafetler kamera arkası paylaşımında havalimanı çekiminde, yani Mardin'e yolculuk var. Baran ve Dilan aynı kıyafeti paylaşmıştı. İlk Baran öğrenecek Sabiha'yı. Baran onu takip ediyor, adamı peşinde. O kadın konağa geldiği getiren kadını Sabiha gönderdi. Filmde de olsa başkasının uçkurun millete ne yok, çocukları olsun <laughs> size ne demiş. Ya işte biz öyle özeniyoruz arkadaşım. Selamlar kardeşim. Azade şimdi Diloş'umu unuttu. Güle sardı. Rabbim Azade'yi kötülük için mi yolladı? Sana hayatında başarılar diliyorum. Senin gibi tane tane anlatan görmedim. Rabbimden dileğim her daim yolun açık olsun. Biz her şekil ağamla Diloş'umuzu destekliyoruz. Selam, ağzına sağlık. Lütfen senaristler Hasan'ın kötülükleri düze çıksın. Bir insan öz doğma kardeşine bu kadar mı düşman olur? Vahide Soysal arkadaşıma güzel duaları için, güzel temennileri için çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Teşekkürler açıklama için demiş bir yorumcu. Asıl ben teşekkür ederim. Sonunda Dilan Baran'a seni seviyorum dedi. Çok sıkıldım bu diziden. Bir an önce her şey ortaya çıksın. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Videonun da sonuna doğru yaklaştım. Bu videoda kapanışta yanımda Mina ve Yusuf var. Kapanışı ikisi yapacak arkadaşlar. Önce mikrofonu Yusuf'a uzatıyorum.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.